Nerede olursan ol, etkin koruma için Pakjel yeter. Pakjel, pro-defans temizleme jelidir. Cildinize zarar vermeden etkin temizlik sağlayan yüksek standartlara sahip pratik bir jeldir. Paketi aç, dök, cildine yay. Sonuç, etkili ve güvenilir bir temizlik. Pakjel'i ulaşım araçlarında, fitness salonlarında, tuvaletlerden önce ve sonra, para temasından sonra, kafe ve restoranlarda, A V M'lerde, okulda, evde, ofiste, hayatın her alanında ve her anında güvenle kullanabilirsiniz. Etkili içeriğiyle etkin koruma sağlayan Pakjel'in durulama gerektirmeyen ve çabuk kuruyan yapısı sayesinde pratik cilt temizliğiyle tanışın. Etkin koruma için Pakjel yeter.